Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. İstanbul'dan gelen Birol Bey'in full elektrikli aracına montajlarımızı bitirdik bugün. Sadece bagaj çakmaklığını montaj yaptık. Bir de bagaj ayak sensörü montajımızı yaptık. Birçok arkadaş soruyor hani bagaj ayak sensörünün montajıyla alakalı. Arkadaşlar, herhangi bir kesme biçme vesaire falan bir şey yok. Zaten şuradan alt tarafını da göstereceğim. Bakın, sensör vesaire falan hiçbir şey yok. Hiçbir şey belli değil. Şu şekilde geliyoruz. Ayağımızla iki defa tekmemizi atıyoruz. Bagaj otomatikman açılıyor. Görüldüğü üzere tekrar kapatmak istediğimizde ayak hareketini yapıyoruz. Bagajımız kapanıyor. Düzgün bir şekilde tekmemizi atarsak %100 sürekli çalışıyor zaten sistem. Herhangi bir problem olmuyor. Kendisine Birol Bey'e hayırlı olsun diyorum.